Herkese selamlar. Bu hafta sizler için Yapraklarımı Kim Aldı isimli kitabı seslendirdim. Bu kitap gerçekten sonbahar mevsimindeki e, hava durumlarını, değişen olayları çok güzel aktaran, eğlenceli bir dille aktaran eğitici bir kitap. O yüzden tam da mevsimindeyken kullanmanız için harika bir seçenek olacağını düşünüyorum. Hadi gelin şimdi hep birlikte etkinliklerimizi inceleyelim. Daha önceki kitap etkinlik videolarımda da bahsetmiştim aslında sizlere. Kitabı okumadan önce etkili bir giriş yapmak ve merak uyandırmak o kitabın verimliliğini gerçekten arttıran çok önemli bir adım. Peki bu kitap için neler yapabiliriz? Örneğin kendinize sonbahar yapraklarını kullanarak bir taç ya da kıyafetinize bir aksesuar, bir eşya süsü olarak kullanabilirsiniz. Sınıfa bu şekilde geldiğiniz zaman ya da çocuklara hazırlamış olduğunuz bu ürünü göstermiş olduğunuz zaman otomatikman merak duyguları artacaktır. İkinci bir alternatif olarak ise e, sınıfınızda veya okulunuzda mevcutsa eğer peluş bir sincap oyuncak da girebilirsiniz. Çünkü kitabımızın karakteri çok eğlenceli bir sincap. E, peki böyle bir oyuncağınız yoksa kendiniz normal kağıtlardan P V C'letip ya da kumaş parçalarından bir kukla hazırlayabilirsiniz. Kitabı da kukla yardımıyla okuyabilirsiniz. Çocukların dikkatini ve ilgilerini, bu kitaba yönelik olan ilgilerini artıracak bir süreç olacaktır. Ee, tabii ki bu kitapta geçen sonbahar yaprakları bizim için çok önemli bir vurgu. Sonbahar yapraklarını kitap öncesi çocuklarla birlikte toplayabilirsiniz. Bunu kitap sonrası da yapabilirsiniz. Alternatif size bırakacağım için bu basamakta değinmek istedim. Şimdi diğer etkinlik örnekleriyle devam edelim. Hazır yaprakları toplayıp sınıfa getirmişken öncelikli olarak bu yaprakları renklerine göre gruplandırmakla başlayabilirsiniz. Çünkü bu mevsimde gerçekten yapraklarımız çok çeşitli renklerde olabiliyorlar. Ee, sonrasında ise evet, okul başlangıç sürecinde çeşitli yaş gruplarına göre örüntü kavramı gerçekten erken olabiliyor. Ama bunu şu şekilde verebilirsiniz. Direkt örüntü kavramı ile birleştirmek değil de bir giriş aşaması olarak. Ee, gruplara ayırdıktan sonra yaprakları bundan kaç tane vardı, bundan kaç tane var, bu renkten kaç tane var şeklinde bir şema oluşturabilirsiniz. Sadece çocuklara bir aşinalık kazandırmak için böyle bir grafik çalışması olabilir. Yine matematikte kullanmak için alternatif olarak e, renklerden bir örüntü çalışması yapabilirsiniz. Diyelim elinizde o esnada üç farklı renk var. Kızıl, altın, e, yeşil yaprak olsun. Kitabımızda geçen renkleri belirtmeye çalıştım. Bu sıralamalarla yaprakları yerleştirip sonrasında e, aa hangi renk gelecek, bunun devamında hangi renk vardı diye çocuklar ellerinde yaprakları alıp olması gereken yere doğru yaprağı getirebilirler. Böyle eğlenceli bir etkinlik de olabilir.
E, bu yanda görmüş olduğunuz etkinlik örneklerini de ben çok seviyorum. Çünkü çocukların görsellerini kullanmış olduğumuz etkinlikler hem onlar için çok güzel bir hatıra hem de süreçlerin iç, sürecin içine gerçekten dahil oldukları bir etkinlik haline gelmiş oluyor. Yanında iki alternatifim var bunun için. İlk olarak çocuğun yüzünü önden çekip bunu aynı şekilde çıktısını alıp renkli kağıtlara yapıştırdıktan sonra çocuklar saçları yerine ya da bunları taç şeklinde kullanabilecekleri şekilde toplamış oldukları yaprakları yapıştırabilirler. Hemen altındaki ikinci alternatifimizde ise çocuğun resmini renkli A dört kağıdına yatay bulundurduktan sonra çocuğun resmini yan tarafa yapıştırıyoruz ve yaprakları uçuşan şekilde yapıştırmalarını istiyoruz. Bu esnada da sanki çocuklar o yaprakları üflemiş, bir rüzgar oluşturmuş ve yapraklar bu sebeple uçmuş gibi görünüyor. Gerçekten çok keyifli bir görüntü sunuyor bizlere. Çocukların da dahil olduğu, kendilerini bu şekilde gördükleri ve heyecanlandıkları bir etkinlik yapmış oluyoruz aslında. Tabii ki de işin içinde yaprak olduğu zaman sanat etkinliklerinin de vazgeçilmez parçası olabiliyor. Ben yaprakları yaprak baskısı olarak kullanmayı çok seviyorum. Çünkü çocuklar hem istedikleri ürünleri, istedikleri resimleri yapıyorlar, hem farklı bir materyalle baskı çalışması gerçekleştirmiş oluyorlar. Hem de o yaprakların üzerini boyadıkları zaman altta bulunan renkle karıştığında o aradaki oluşan renkleri gözlemleme fırsatı buluyorlar. Bu yüzden bence mutlaka yaprak baskılarını sınıfınızda yer verebilirsiniz. İkinci sanat çalışması alternatifimiz olarak ise kitabımızın karakteri az önce bahsettiğim gibi çok eğlenceli bir sincap karakteri. Bu yüzden ben sadece bir tane örnek koydum ama sincapla ilgili çeşitli sanat etkinliklerinde bulunabilirsiniz. Bence kitap etkinlikleri dediğimiz zaman olmazsa olmazlardan bir tanesi de oyun etkinlikleri, bir diğeri de grup etkinlikleri. Şimdi size bu etkinlik örneklerinden vereceğim birer tane. Yanda görmüş olduğunuz bir oyun etkinliği. Bu oyun etkinliğinde kitabımızda rüzgar sebebiyle yapraklar uçuşuyor. Buna atıfta bulunmak açısından balon şişirip işte sonra balonun havasını indirirken yaprakların uçuşmasını sağlayabilirsiniz. Çocukların yapraklarla, yaprakları üfleyerek oynadıkları bir oyun tasarlayabilirsiniz. Ya da bir şişenin, beş litrelik bir şişenin yarısını kesip içini yapraklarla doldurup altına şişirmiş olduğunuz bir balon takabilirsiniz. Balonu bıraktığınız esnada şişenin içerisindeki yapraklar konfeti misali uçuşuyor, dağılıyor olacaklar. Çocuklar o esnada çok eğleniyorlar zaten bu konfeti görselinden. Şimdi bir sonraki vazgeçilmez etkinliğimden bahsedeceğim sizlere. Bir grup çalışması, bir işbirliği çalışması. Ee, sınıfınıza büyük bir kartondan kesilmiş ağaç şablonu getiriyorsunuz. Bunun büyük olması çocukların her alana ulaşabilmesi için gerçekten önemli bir nokta. Sonra çocukları sınıfınızda üçe ya da dörde olacak şekilde gruplara ayırıyorsunuz. Gözlemlediğinizde sınıfta renklere gruplamıştık ya başta yapraklarımızı. O renklerdeki kraft kağıtlarını gruplara bölüyorsunuz. Mesela bir grup kırmızı rengi alıyor, bir grup turuncu rengi alıyor, bir grup hafif sararmış ya da sarı bir kraft rengini alıyor. Sonra aldıkları bu kraft kağıtlarını ellerinde ufalıyorlar. Kopartıp kopartıp ufalıyorlar ve parmak kaslarını güçlendiriyorlar. Yaptıkları her parçayı da önlerinde bulunan bir kutuda topluyorlar. Önlerindeki kraft kağıtları bittiği zaman e, ağacın başına geliyorlar. Yapıştırıcılarıyla birlikte işte çeşitli yerlerine yaptıkları kraft kağıtlarını yapıştırıyorlar. İş bittiği zaman, bütün gruplar bunu tamamladığı zaman ortaya çok canlı, çok üç boyutlu bir sonbahar ağaç modeli çıkıyor ve bu çocukların hep birlikte gerçekleştirilmiş olduğu bir ürün haline geliyor. Mesela bunu sonbahar boyunca sınıfınızda tutabilirsiniz. Gerçekten çocuklarınız, çocuklarınız için sürekli akılda kalacak, gözlerinin önünde bulunacak bir materyale dönüşmüş olabilir bu sayede. Benim kitapla ilgili etkinlik önerilerim bu kadardı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hem kitaba hem de etkinlik önerilerinden bir tanesine sınıfınızda mutlaka yer verirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Güzel bir yıl diliyorum herkese. Görüşmek üzere.